Bana yine yazacaklar. Bir işte makyaj mı yapılır da bilmem ne de ne işte bu tiki bilmem ne işte baba parası yine. Bu arada e, Beytullah'cığım umarım makyajımı beğenmişsindir. Senin yorumun benim için çok değerli. Beğendin mi beğenmedin mi lütfen yorumlarda bana yaz hayatım. Günlerdir gözüme uyku girmiyor. Nasıl bir makyaj yapsam da Beytullah kendimi beğendirsem diye. Ee, falan olduk yani artık. Gidip de tabancayla onun bence yemez o kadar kuru sıkı falan diye düşündüm. Ama yine de yani yine de sen kendini ne sanıyorsun yani? Her makyaj videosu çeken, daha böyle hani samimi olan, kendi düşüncelerini söyleyen, gülen, yüksek sesle gülen herkese o şeyin, o YouTuber'ın damgasını illa bir yapıştırıyorlar.
Bildiğin şu an Next Level'ın mühendisi gibisin şu an yani. dört yüzüncü kata çıktı.
Selam, ben Selen. Kanalımıza hoş geldiniz. Linç kraliçeniz geldi arkadaşlar. Bir alkış alabilir miyiz? Bütün beni linçlediğiniz yorumları okuyorum. Gayet de hoşuma gidiyor. Kaostan besleniyorum galiba Arif'cim, ne diyorsun? Beytullah'cığım sen de eğer buradaysan makyajımıza başlayabiliriz diye düşünüyorum. Bugün yine yanımda Gül'ün var arkadaşlar. Bana yine eşlik edecek. Hoş geldin aşkım. Evet arkadaşlar, ben makyajıma başlayacağım. Biliyorsunuz yaz geldi. Herkes işte bayram öncesi tatile falan gidecek. Beach Club makyajı yapacağım. Günlük hayatta tabii ki daha hafifini yapın. Ama yine kamera önünde olduğum için yine kapatıcı kontürü bol yapacağım. Hani o gerçekte olan görüntü kamerada size yansıyabilsin diye. Dediğim gibi ışıltılı, işte doğal tonlarda bir beach makyajı yapacağım. Ben makyajıma başlıyorum. Konulara da birazdan başlayalım aşkım. Arkadaşlar evet, beach'te bu tarz bir renkli nemlendirici, S P F otuz olan bir renkli nemlendirici. Ben hep bunu kullanıyorum. Onun dışında böyle işte leke gibi ufak tefek sivilce izlerini falan filan kapatıcıyla kapatacağız. Başlayalım mı ilk konumuza?
Defne Samyeli'nin on yedi yaşındaki kızı Derin Talu liseden mezun olmuş.
Deren galiba büyük olan, Derin küçük olan. Deren yirmi beş yaşında diyebiliyorum. Derin on yedi yaşında, yeni mezun olmuş. Hayırlı olsun. Ben gördüm o şey cübbeyle olan fotoğrafını. Yani benim de şu an üniversiteden mezun olan çok fazla yakın arkadaşım var ve hani üniversite mezuniyetinde bile öyle bir kombin cübbenin içine yapan kimse yok benim çevremde. Gördüğüm, tanımadığım insanlarda da kimse yok. Lise mezuniyetinde o kadar derin yırtmaçlı deri bir etek. Aşırı derin bir yırtmacı var. Üstü aşırı beli dekolteli bir çok kadınsı bir kıyafet tercih etmiş. Ben hiç beğenmedim kıyafetini. Hiç beğenmedim. Yani estetikleri çok güzel. Mesela estetiklerini de çok kadınsı buluyorlar. İşte niye yaşını büyütüyor? İşte niye şöyle, niye böyle? Doğal daha güzel falan diyorlar. Ve bence estetikleriyle de gerçekten çok güzel bir kız. Her zaman bunu savunacağım. Annesi bin kat daha güzel bence kızlarından. Ama ben yani kıyafetini mezuniyet için hiç uygun bulmadım. Hani üniversite mezuniyetinde de böyle hani beyaz, istersen hani mini giyersin işte beyaz, e, krem rengi, işte toz pembe falan, böyle daha bol, daha şey elbiseler bence daha hoş oluyor. Yani öyle deri gibi gece kulübüne gider gibi. Ben kıyafetini hiç beğenmedim. Daha masum kıyafetler giymeli. Zaten lise mezuniyeti, lise.
Yani dediğim gibi arkadaşlar bence çok hoş kızlar gerçekten, hani annelerine benzemişler gerçekten, anneleri çok çok güzel. Bu arada ben hala yani kaç ay geçti, yıl mı oldu hatta, Defne Samyeli'nin neden Cem Yılmaz'la, Cem abimizle <laughs> birlikte olduğunu asla anlayamıyorum. Asla anlayamıyorum. Yani bilmiyorum, tamam komik, esprili, çok zeki bir adam. Tamam her şeyden önce kişilik, karakter, tamam bu konuda hepimiz okeyiz ama yine de böyle bir yanımıza da yakışsın yani, yakışmasın mı Arif'cim?
Kesinlikle haklısın.
<laughs> Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Arif beni asla dinlemiyor. Ona ne zaman seslendiğinde anca o zaman şöyle bana bakıyor. Asla beni dinlemiyor. Orada kendi işleriyle uğraşıyor. Yoğun biri olduğu için gerçi onu da anlıyorum da.
Buraları keseceğiz zaten ya.
Niye? Keseceğiz mi? Ben senden bahsetmeyi çok seviyorum videoda. Kesmeyelim.
Tamam.
Evet, mezun olmuşsun. Umarım güzel bir üniversite hayatın olur. İyi istediğin bir üniversiteye girersin umarım hayatım. Çok güzelsin. Kombini hiç beğenmedim ama yine de. Öyle. Umarım her şey istediğin gibi olur. Bu sırada arkadaşlar makyajım bitene kadar dudağımı nemlendireceğim. Diğer konuya geçelim. Ben de bu arada gözaltımı ve sivilce izlerimi kapatacağım arkadaşlar.
Murat Övüç'ün oğlu Burakcan Övüç, gelenin de gidenin de buna koyayım diyerek arabanın camından tabancayla defalarca ateş etti.
Gördüm. Bu nasıl bir şey? Nasıl bir magandalık? Ben hiç anlamadım. Yani neye güveniyor bu insanlar? Kendin bir şey değilsin. Babası ünlü diye mi buna mı güveniyor? Ne bu ya? Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Yani arabada gidiyorsun. Yanında bir de videoya çektiriyorsun. Videoya çektiriyorsun. Camı açıyorsun. Tamam hani küfür ona hadi herkese diyor. Tamam hani. Artık hatta küfür samimi bile bulunuyor. Ben burada küfür etmiyorum diyor. Ben yapmacık oldum mesela. Camı açıyor. Dışarıya sıkıyor. Bu ne arkadaşlar? Bu ne ya? Yani bunun gündem olması da ayrı bir olay. Hani yok gerçi zaten gündem olsun yani. Hani insan bir utansın. Bu nasıl bir şey? Abi düşünsene mesela oradan yürüyorsun. O adamın sıktığı tabancayla öldüğünü düşünsene. Nasıl bir şey bu? Yani <laughs> ben hani tamam hepimiz öleceğiz de o adamın sıktığı kurşunla da ölmek istemem yani. Ge- tamamen geri zekalı bir hareketten dolayı da ölmek istemem yani. Neye güveniyor kesinlikle hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum gerçekten. Hiç de iyi yorum da yok hakkında yani. Bunu ne düşünerek yaptı bilmiyorum. İyi yorum kötü yorum olması da yani önemli değil. İşte millet hani sırf prim yapmış olmak için yapıyor bunları. Hoş bir hareket değil. Çok saçma sapan bir hareket. Hani Murat Övüç'ün bile böyle hareketleri yok ya. Sen kimsin yani? Murat Övüç'ün oğlusun diye ne oldu yani? Sana bir şey olmayacak mı sandın? Ki büyük ihtimal o, onun şovu yani. Gidip de tabancayla onun bence yemez. O kadar kuru sıkı falan diye düşündüm. Ama yine de yani yine de sen kendini ne sanıyorsun yani? Çok saçma sapan bir hareket yani. Bu şehir magandacılığı da artık bir bitebilir mi arkadaşlar ya? Bu ne yani? Havalı değilsiniz, cool değilsiniz. Ne bu ne? Ne yani? Bu konu hakkında yani daha fazla bir şey demek istemiyorum. Bence diğer konumuza geçelim. Arkadaşlar söylediğim gibi şuradaki sivilce izlerimi kapatıyorum. Göz altıma kapatıcı sürdüm. Dediğim gibi ben yine burada kamera önünde olduğum için biraz daha yoğun halini yapacağım. Hani siz bu kadar kapatıcı falan, kontür o kadar tabii ki yapmayın yani, beach'te sıcaktan şey olursunuz. <laughs> Arkadaşlar bu size önerdiğim Revolution'ın C iki numarası bendeki. Bu göz altını aydınlatmak için kullanıyorum. Bu sırada da hazırsan aşko, sıradaki konumuza geçelim mi?
Ünlü oyuncu Hafsa Nur Sancaktutan çocukken öz dedesi tarafından istismara uğradığını açıkladı. Şöyle demiş, dedim, dedem tarafından istismara uğradım. Pedofili bir adamın torunuyum. Kuzenlerim, komşularım, iş arkadaşlarım tarafından da tacize uğradım. Artık susmak yok.
Evet, gördüm ben bunu. Bu son zamanlardaki maalesef bu olaylarla ilgili artık ünlülerimiz de e, bu şekilde paylaşımlarda hani geçmişte yaşadıklarını falan e, bize şey yapmaya başladı. Hani herkes birbirine destek olsun, birbirinin arkasında olsun. Hani bunlar tabii ki hiç normal değil ama hani hepimiz yaşadık gibisinden, hani ayakta duralım gibisinden. Melisa Döngel de yaptı mesela bunu. O da bayağı olay olmuştu. Ah, ne diyeyim ki yani, bu da çok ince şey bir konu yani. Çok gergin, üzücü bir konu yani. Bir de arkadaşlar biliyorsunuzdur belki. Bu Hafsa Nur küçükken karate dersi almış. Hani bunu buna bağdaştıranlar olmuş mesela. Hani işte kendini korumak için şey yapıyor falan filan diye. Yani umarım küçük yaşta ya da hiç fark etmez hani böyle şeylere maruz kalan insanlar umarım bu kadar güçlü olur. Tebrik ediyorum kendisini gerçekten. Yani biz de bu konularda çok hassasız ve duyarlıyız. Dediğim gibi bu konuyu da bu yüzden seçtik bugün. Hassas bir konu olmasına rağmen evet. Gargara ailesi olarak hepinizin yanındayız. Hafsa Nur'un da, Melisa Döngel'in de hepsinin arkasındayız. Kesinlikle böyle şeylerin üstü kapatılmamalı. Kesinlikle bu şekilde herkes birbirinin arkasında olmalı diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, kat çıkıyoruz şu an. <laughs> Beytullah'cığım umarım hala buradasındır hayatım. Senin için yapıyorum bu makyajı. Umarım beğenirsin. Makyaj hakkında bir bilgim olduğunu umarım sana kanıtlayabilirim. Arkadaşlar bir de şey, hani beach'te zaten kalkıp göz makyajı yapan yoktur diye düşünüyorum. Ben ipek kirpik yaptırdım işte, tatile gideceğim tatilden önce. Siz de yaptırabilirsiniz rimelle falan, rimelin akmasıyla bilmem neyle uğraşmamak için. Hani zaten göz makyajına da hiç gerek yok. Makyajsız olsanız da direkt böyle hani makyajlı gibi şey görünüyorsunuz. Şöyle bir fırçayla hani sadece taramanız yetiyor bunu. Ama uyandığınızda falan böyle şey taramayı unutmayın da. Gelincim hazırsan sıradaki konumuza geçebiliriz. Ben de bu sırada kontüre başlıyorum. Çok hafif bir kontür yapacağım. Böyle likit ürünler yazın daha iyi oluyor arkadaşlar.
Ünlü oyuncu Don Cheadle yirmi sekiz yıllık sevgilisi Bridget Coulter ile evlendi.
Biraz erken davranmamışlar mı sizce? Arif'cim sen ne düşünüyorsun?
Ev alırsın o sürede yani yirmi sekiz yılda.
Yani yirmi sekiz yıl sevgililik çüş yani. Çüş. yirmi sekiz yıllık evlilik. Ev, evlilik de yani evlilik olsa daha normal. yirmi sekiz yıl birbirli ama ya bak işte ne güzel. yirmi sekiz yıl sevgili olmuş, bakmış bu kadına ben evlensem, hani çok uzun bir süre bakmış, hani şey tartmış kadını büyük ihtimal. yirmi sekiz yıl. Yani bir şey yapabilirsiniz erkekler. Size buradan bir tavsiye veriyorum. Kız arkadaşınız size eğer darlarsa evlenmiyor muyuz, evlenmiyor muyuz diye bu adama örnek gösterebilirsiniz diye düşünüyorum. Buradan da size bir tavsiye olsun. Genelde ben erkekler de izliyor.
Sağ olsunlar. Linçlemek için Beytullah gibi mesela. Yani yirmi sekiz yıl sevgili oldularsa ve şu an evleniyorlarsa, evlendilerse de yani herhalde evlilikleri bir dört yüz yıl falan sürer yani. Tebrik ederim. Demek ki çok birbirlerine göreler, çok hani mutlular. yirmi sekiz yıl beklemeye gerek var mıydı? Yoktu. Hani şey bence ya, bu zaten yurt dışında genelde şey ya hani ya Türkiye'de de olabilir. Hani ben çok şey değilim de bizim toplumumuz karşı olduğu için böyle söylüyorum. Hani illa evlenmeye gerek yok yani hani o yaşta hani adam kaç? elli? elli altı yaşında. Hani illa evliliğe bence de gerek yok. Zaten büyük ihtimal yirmi sekiz yıldır birlikte yaşıyorlardı. Hani çocuk da istemedilerse ya da istedilerse de hani evlenmeden de aynı şekilde olabilir ya da hani ne bileyim evlenmeyi tercih etmemişler demek ki. Bence hani herkesin kendi şeyi sonuçta. Zaten bunu hani kötü bir şey diyen olabileceğini de sanmıyorum arkadaşlar. Her şeye bir burnunuzu sokuşturmayın. Mutluluklar diliyorum. Umarım çok mutlu olursunuz. Bir susarız ee, tribimize. Neydi lan? <laughs> Bir susarız tribimize hasret kalırsınız. Ha, nasıl laf? Çok iyi değil mi? <laughs> Arkadaşlar bu size göstermiştim. Çok ucuz. Nivea diye bir markanın terakotası mükemmel. Yani bu ikinci kutum ve gerçekten bitmek üzere, aşırı ucuz. Çok iyi. Ama yüzümde bir, birkaç sivilce çıkarmadı mı? Ee, çıkardı evet. Ama çok güzel. Verdiği ışıltı çok güzel. Şimdi bunu böyle güneşten yanmış efektiyle uygulayacağım yanaklarımın üst yerlerine ve burnuma uygulayacağım. Sun-kissed efekti. Arkadaşlar sizce e, beachlerde bu sene hangi şarkılar moda olur? Bence e, Martılar kesinlikle bu yazın en iyi şarkısı ama bence çok erken çıkardı diye düşünüyorum Edis. Yani şu an herkesin ezberinde, şu an artık hani böyle hafif hafif duyunca böyle bir şey ee, falan olduk yani artık. Tam böyle bu sıralar çıksaydı birkaç hafta önce ya da hani o kesinlikle oydu. Bence hala o bu arada. Bir de bence şey Ezhel Bul Beni, onun bir remixi falan da yapılır diye düşünüyorum. O da bence bayağı çalacak her yerde. Uzi, Uzi net zaten. Ama Uzi öyle, şimdi yine linçleneceğim, söylemiyorum. Söylüyorum lan, <laughs> söylüyorum. Uzi öyle çok kaliteli bizim takıldığımız elit beachlerde ben çalmaz diye düşünüyorum. Çok çalmaz yani, hani böyle bir iki tadımlık falan böyle bitmeye yakın, hani millet gide, gidince falan böyle bu ağır misafirler gidince falan çalabilir. Onun dışında dediğim gibi bence yine her zamanki gibi Ezhel, Murda, Martılar, kesinlikle Martılar çok çalacak. Evet arkadaşlar, çok daha günlük bir makyaj yaptığım için Arif beğenecek bence bugün makyajımı.
Şu an harika gidiyorsun bu arada.
Değil mi? Şu an bile çok güzelim.
Sade sevdiğim için.
Ee, yeni konumuza geçelim mi arkadaşlar? Ee, dediğim gibi böyle burnumun üstüne böyle güneşten yanmış gibi. Şimdi aynı şekilde bunu allıkla da yapacağım. Allıkta önce şunu sürüyorum. Üstüne de bu, bunlar aynı renk olduğu için habire bunu sürdüğümde bunu da sürüyorum. Bunu sürdüğümde bunu da sürüyorum. Bir de şey, yazın bu sıcaktan şey olmaması için böyle likit ürünlerin üstüne toz ürünlerle onu böyle hani sabitleyin. Pudra görevi gibi. Üstüne de bunu sürüyorum arkadaşlar. Böyle he. Sıradaki konumuza geçelim mi?
Sıradaki konumuz Acun Ilıcalı ile alakalı. Acun Ilıcalı sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya'nın yirmi ikinci yaş gününü kutladı. Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yılların olsun. Güzel kalbin bana mutluluk vermeye devam etsin.
Evet gördüm. Buna çok dalga geçmişler. Yani aralarında çok yaş farkı var evet ama yani arkadaşlar şey falan yazmışlar. Acun bir programında yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nda <laughs> sevgilisini çıkarsın falan yazmışlar. Ama yirmi iki de harbi çok küçük ya. Gerçekten benden küçük mesela. Ama büyük duruyor. Hoş bir kız, ben beğeniyorum. Yine de Çok yani bence çok ama Acun'a da çok bir şey demek istemiyorum. Bu bütün makyaj magazin videolarımızda, bölümlerimizde illa birkaç tane oluyor. Sonuncusunu şuraya koyabilir miyiz? İzlemediyseniz oradan izleyebilirsiniz. Hep böyle yaşlı amcalarımız böyle bir genç kızlarla zaten oluyor. Genç kızlar da yaşlı adamları seçebiliyor. Yani lafımız yok ama ben bu arada Acun'un bu diğer erkeklerden hani çok çok daha klas olduğunu düşünüyorum. Bu diğer hani çok küçük yaşta sevgilisi olan erkeklere göre bence Acun çok çok daha klas bir adam yani. Arkadaşlar bu allığı böyle çok hani yanmış efekti vermek için çok yukarıya sürdüm ya, biraz böyle göz altıma geldi. Şimdi onu temizlemek için böyle yapıyorum. Bir de yani makyajın başında gözaltı kapatıcısı sürüp o böyle biraz oturunca sonra makyajın bitiminde bir daha böyle bir hani gözaltı rötuşu yapmak bence çok şey önemli yani çok fark ediyor. Zaten gözaltı bence hani bir makyajda gözaltı tam kapanmadıysa, böyle grilik varsa atıyorum hani morluk varsa kaldıysa, gözaltı kapatıcınız yeterli gelmediyse makyaj bence tamamen çöp oluyor. Hani göz gözaltı direkt böyle hani yüzün ortasında olduğu için hani en çok dikkati çeken yerler. Gözaltınız iyi kapanmadığında makyaj gerçekten çöp oluyor arkadaşlar. Hani o yüzden bunu da söyleyeyim.
Bildiğin şu an Next Level mühe- mühendisi gibisin şu an ya. dört yüzüncü kata çıktık.
<laughs> Çok iyiydi.
Salak.
Ee, arkadaşlar bu Jove'nin kaş sabununu sürüyorum. Bu yetmiş iki saate kadar kalıcı diyebiliyorum. Suda falan da hiçbir şey olmuyor yani. Normal duşa da girdim. Hani gerçekten. Bir de normalde böyle biraz hani şey tarıyorum. Hani yukarı tarıyorum ama çok böyle şey olmuyor. Beach'te biliyorsunuz son bir senedir çok gündemde bu. Beach'lerde bence bu çok güzel olur. Böyle tel tel yukarı doğru tarayacağım kaşlarımı. Sence Arif'cim? Bence bana kalın kaş çok yakışıyor.
Bence sende çok doğal duruyor bu ya.
Değil mi?
Gerçek güzelliğini gösterdiğini düşünüyorum.
Sence aşko?
Kalın kaş daha doğal.
İnce kaşın modası geçti arkadaşlar ama hani ince kaş modayken de benim hep kalındı. Bilmiyorum, ben kendimi ince kaşla şey yapamıyorum yani, hayal edemiyorum. Arkadaşlar bu arada illa hepimizi yani hani bu sadece benim için de değil, bana yani çok geliyor zaten. Full altında aynı yorumlar. Yani zaten biri bir şey söylüyor, millet oradan tutuyor, çekiyor, sündürüyor, uzatıyor. Habire aynı benzer yorumları şey yapıp birinden görüp güç alıyorlar, habire aynı yorumları yapıyorlar. Ee, bir tane YouTuber'a beni çok benzetiyorlar. Habire bu şey işte, habire bu, sen şunun şuyu musun? Yok bunun dublörü müsün? Sen buna benziyorsun bilmem ne. Yani arkadaşlar her böyle şey makyaj videosu çeken, sohbet eden ki zaten onun makyaj magazini diye bir konsepti de yok. Hani her makyaj videosu çeken, daha böyle hani samimi olan, kendi düşüncelerini söyleyen, gülen, yüksek sesle gülen herkese o YouTuber'ın damgasını illa bir yapıştırıyorlar. Yani ne diyeyim ki anlamadım yani, diyecek de bir şey yok. Sizin kendi şeyiniz. Ben benzetmiyorum kendimi hiç ya. Hani tipimi de benzeten olmuş da ne bileyim bence benzemiyorum. Hani beni tanımadığınız için buradaki hareketlerimi yapmacık ya da böyle hani numara, şov falan buluyorsunuz ama ben bildiğin normal günlük hayatımda nasılsam kamera önünde de öyleyim yani. Hani o yüzden yok şuna benziyorsun, yok buna benziyorsun. Mehmetcan'a da mesela çok öyle yorum gelmiş. Arkadaşlar göz içime gözümün aydınlık görünmesi için beyaz kalem sürüyorum. Onun dışında da başka bir göz makyajı zaten yapmıyorum.
Arkadaşlar bu Nars'ın likit aydınlatıcısı yaz makyajlarında, beachlerde kesinlikle böyle parıl parıl. Dediğim gibi likit ürünler zaten daha iyi oluyor. Sıradaki konumuza geçelim mi?
Yeni bir aşk haberimiz var. Selin Şekerci, İbrahim Selim ile aşk yaşadığına dair çıkan haberleri doğrulamış. Evet, haberler doğru. Şu anda her şey çok güzel ve yolunda diye açıklama yapmış.
Aralarında on yaş varmış bunların da. Ee, arkadaşlar ben hani Acun için söylediğim şey İbrahim Selim için de geçerli. Diğer böyle hani kendinden çok küçük yaşta kızlarla ilişki yaşayan insanlara göre bunların ben çok daha kaliteli insanlar olduğunu düşünüyorum. Ve hani on yaş var aralarında tamam ama hani mesela şey bir kız on yedi on sekiz yaşında olması var. Atıyorum yirmi yaşında olması var. on yedi ile yirmi yedi arasındaki yaş farkı bence hani çok belli oluyor. O hani çok şey olmuyor ama bu Selin Şekerci otuz iki yaşında, adam kırk iki yaşında. Hani daha böyle olgun yaşlarda. otuz iki bence gayet hani olgun bir yaş. Bu on yaş farkının hani çok göze batacağını, ilişkilerinde böyle bir sorunu teşkil edeceğini, hani böyle bir şey farkı olmuyor yani. Jenerasyon farkı bence olmuyor diye düşünüyorum. İnşallah mutlu olurlar. Bu yazın bir sürü yaz aşkı haberi çıkmaya başladı. Kim bilir daha kaç bölüm konuşacağız. Artık yaz aşkı mıdır değil midir hani onu bilmiyoruz. Yani inşallah mutlu olurlar. Ben beğendim bu arada ikisini. Hani öyle çok beğenmiyorum ben. Ee, dediğim gibi hani Selin Şekerci de İbrahim Selim de mesela ben yaptığı programı çok beğeniyorum. Bence çok kaliteli insanlar. Bence güzel olmuş ya. Hani yaz aşkı olarak kalmazsa bilmiyorum. Benim hoşuma gitti yani. Hiç bana böyle şey garip kötü gelmedi yani. Ben beğendim bu eşleşmeyi. Arkadaşlar çok güzel bir dudak kalemi bu Makeup Academy'nin uygun fiyatlı. Bunu göstermiş miydim hatırlamıyorum. Love Letter rengi. Bunu süreceğim. Üstüne de gloss sürerim her zamanki gibi. Yani Beach'te artık mat ruj da sürmezsiniz diye düşünüyorum. Ay ben geçen sene arkadaşlar Beach'te kırmızı rujlu, eyelinerlı bir kız gördüm ya. Yani bu, bilmiyorum, bana çok garip geliyor. Rujumu da sürüp kapanışa geliyorum. Evet arkadaşlar makyajım bitti. Hani beachlerde bundan daha fazla bir makyaj bence yapmayın diye düşünüyorum. Böyle hani likit allık, likit aydınlatıcı falan, çok hafif bronzer. Bence beachlerde böyle makyajlar daha güzel oluyor. Hani eğer yapacaksınız, yoksa tabii ki hani zorla beach'te makyaj yapın demiyorum. Bana yine yazacaklar. Beach'te makyaj mı yapılır da bilmem ne de ne işte tiki bilmem ne işte baba parası yine. Bu arada Beytullah'cığım umarım makyajımı beğenmişsindir. Senin yorumun benim için çok değerli. Beğendin mi beğenmedin mi lütfen yorumlarda bana yaz hayatım. Günlerdir gözüme uyku girmiyor. Nasıl bir makyaj yapsam da Beytullah kendimi beğendirsem diye. Evet arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz hiçbir şey yapmayı. <laughs> Sadece videoyu kapatıp kenara koymayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Beytullah ve diğerleri. Yorumlarınız benim için çok önemli. Öpüyorum. Görüşmek üzere.